Merhaba dostlar, bugün e, size W P S'nin ne olduğunu anlatacağım. Çevremde bazen böyle dışarı çıktığım zaman aratıyorum ve çoğu modemlerde W P S yazıyor. Bunu bazı kullanıcılar ne olduğunu bilmiyor. Bazıları da kolay bir kullanım olduğu için kullanıldığını söylüyor veya düşünüyor. Peki W P S nedir? W P S Wi-Fi korumalı kurulum anlamına geliyor ve amacı bir kablosuz cihaz ile bir yönlendirici arasındaki bağlantıyı çok daha kolay hale getiriyor. Yani sizin bir modeminiz var, modeminizde W P S desteği var. Siz telefonunuzu, e, modeme yaklaştırdığınızda W P S tuşuna üç saniye bastıktan sonra bağlantı işlemi gerçekleşiyor. Devam edelim. Bu teknoloji sadece şifre gerektiren ve şifresiz kablolar değil, şifre gerektiren W P A protokolü veya W P A iki güvenlik protokolleriyle şifrelenmiş kablosuz ağlarda çalışacaktır arkadaşlar. Akılda tutulması gereken bir şey de kullanılan kablosuz ağ web güvenlik protokolü kullanıyorsa W P S çalışmayacaktır arkadaşlar. Yani W P A ve W P A ikide geçerli, web güvenlik protokolünde geçerli değil W P S. İlk adım nasıl çalıştığına bakacak olursak, ilk adım yönlendiricinizin arkasında bulunan W P S düğmesine basmak olacak. üç saniye kadar. Bağlanmak istediğiniz cihazı alacaksınız ve girmek istediğiniz ağı bulup daha sonra bu ağa gireceksiniz. Herhangi bir bilgi girmek zorunda kalmadan cihazınız şebekeye otomatik olarak bağlanacaktır arkadaşlar. Peki bazı cihazlar W P S destekliyor ancak düğmesine sahip olamıyor. Yani bunu nasıl anlayacağız? Bu durumda W P S yapılandırma sayfasında bulunabilecek sekiz basamaklı bir kod girmeniz gerekebilir. Modem arayüzünde de olabilir veya, e, modeminizin arkasında sekiz karakterli bir pin olabilir arkadaşlar. Bu kod otomatik olarak oluşturuluyor ve kullanıcı tarafından değiştirilemeyen bir koddur bu arkadaşlar. İşte asıl konu buradan sonra bence başlıyor. W P S'nin açıkları. Dediğim gibi değiştiremediğimiz bir kod. W P S yani kolay V LAN kurulumu özelliğine sahip modemlerin pin numaraları sekiz hanelidir. Bunu bir kafamıza tutalım. Ve bu kod dörder rakam ile iki gruba ayrılmaktadır. sekiz haneli, dört ve dört iki grup arkadaşlar. dört haneli bir kodun toplamda on bin civarında bir kombinasyonu vardır. sekiz karakter olduğu zaman ne oluyor? yirmi bin. Kısacası yirmi bin kez deneme diyelim. Ee, özel yazılımlar var arkadaşlar. Bu Android marketlerde falan da görürsünüz. Bu, bu programlar ne yapıyor?
Bir word list düşünün. Bütün modemlerin pinleri bir yerden bir şekilde bulunmuş ve internete salınmış bunlar. Bu program sahipleri de yazılımı yaparken bunların pinlerini hepsini içine katıyor. Siz herhangi bir kişinin modemine girmek istiyorsunuz. Sallıyorum şu an T T net bir modem düşünün. Girdiğiniz zaman onun, e, pinlerini, Z X L marka bir tane ağa girdiniz, modem ağına girmek istediniz. Onunla ilgili pinleri size döküyor. Evet, nerede kaldık? Ee, özel yazılımlar demiştik. Evet, yanılma, böyle deneme yanılma yöntemiyle rastgele kombinasyonlar üretip birkaç, birkaç saat içinde bunu tespit edebiliyor. Eğer bütün halde sekiz rakam kombinasyonu olsaydı bu süreç günlerce deneme yanılma ile devam edebilirdi. Fakat dört haneli iki grup olması çok daha basite inmesine sebep olmakla birlikte ilk dört haneyi tespit ettikten sonra modem karşı tarafa ilk dört rakamın doğru olduğu onayını veriyor arkadaşlar ve diğer dört rakam için denemeleri başlıyor. Kötü kardeşlerimiz diyeyim size. Peki bunları önlem alabilir miyim diyoruz. Evet, alabiliriz. İlk olarak modemimizde W P S tuşu var mı? Bir onu kontrol edeceğiz. Eğer yoksa arka tarafında sekiz haneli bir pin var mı? Bunu kontrol edeceğiz. Bunlar yoksa, e, modeminiz W P S'yi desteklemiyor. Eğer bunlar varsa ve saldırgan benim W P C'mi ele geçirdiyse, bunu, e, hacker demeyelim de böyle bu işle uğraşan bazı arkadaşlar var, programla kırmaya çalışan. Bunlar çok fazla bir şey yapamaz. Ama oldu ki hacker, e, bu işi yapan bir arkadaş bunu kırdı. Şimdi saldırgan W P C'de bulunan güvenlik zafiyeti ile bu pin numaralarını tahmin ederse W P A veya W P A iki anahtarını ele geçirebiliyor. Yani bu W P A, W P A iki anahtarı ne kadar karışık ve uzun olursa olsun pin numarasını tahmin ettiğinde anahtar elde ediliyor. Peki W P S anahtarımı yani pinimi ele geçirdiği zaman ne yapacaktır? W P S anahtarını ele geçirmek için saldırgan ilk önce monitör modu destekleyen bir kart ile ağları tarıyor çevresindeki. Tarama işlemi sonucunda karşısına gelen bütün ağları tespit edip saldırıya geçiyor. Saldırganın hedef ağı böyle M A C adresi diyoruz biz buna. B S S I D değeri ve yayın yaptığı kanalları kontrol altına alarak başka bir programla diyeyim ya da tool ile pin numaralarını brute force yani rastgele ataklarla, rastgele denemelerle kırmaya başlıyor arkadaşlar. Peki bir kere girdi, o sizin, e, pininizi aldı. Siz modemin W P S özelliğini kapatsanız bile, e, saldırıya başlayabiliyor. Teorik olarak W P S pin numarasını tespit etmek maksimum on saat sürüyor. Bu, e, Wi-Fi kopmalarını falan sayarsak biraz daha uzun sürebiliyor. Unutmayın, modem üreticileri bunları, e, W P S'yi siz de modemi size verdiğinde açık olarak, e, veriyor. Yani bunu kapatmıyorlar. Size direkt açık olarak gerekiyor. Peki biz ne yapabiliriz? Modem arayüzüne girebiliriz. Nasıl girebiliriz? Modem markanızı internetten arattığınızda size bir I P verecek. Bu I P ile girebilirsiniz. Mesela yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir bir, yüz doksan iki yüz altmış sekiz sıfır bir gibi modem I P numaraları oluyor arkadaşlar. Bununla giriyorsunuz. Kullanıcı adınız, e, yine onu da internetten araştırabilirsiniz. Modeme göre farklılık gösteriyor. Kimisinde kullanıcı adı admin, e, şifre admin gibi ya da kullanıcı adı admin, şifre boşluk gibi olabiliyor. Peki girdik. Baktık ki modemimizde, e, W P S var. W P S özelliğini kapatacağız. Olmadı. Bunu kullanmak istiyorsak M A C filtrelemesi kullanacağız. Olmadı. Uzun veya böyle rakam ve karakterler karışımı, işte ünlem işareti tarzı, öyle söyleyeyim. Bu, bunları kullanacağız. Dördüncüsü ise S S I D, yani kablosuz ağ ismimizi yayına kapatacağız. Bu da modemin arayüzünde var. Kablosuz ağ isminizi çevrenizdeki kişilere göstermiyor arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz, faydalı bulduysanız umarım beğenirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.